Dostlar, mükemmel bir kargo geldi. Şimdi hemen açalım ve incelemesine başlayalım. Dolaptan aldım. Şöyle bilgiler gözükmesin. Fiyatı 400 liraya denk geldi arkadaşlar. 426 lira kargoyu da ödedim. Çünkü 500 lira üstü olmadan kargo bedava olmuyordu. Gayet güzel, denildiği gibi çok iyi kargolanmış. Umarım doğru ürün gelmiştir. Evet arkadaşlar, doğru ürün gelmiş. Ve bir de tatlı mı tatlı <laughs> bir hediye gönderilmiş. Teşekkür ederiz. Keşke bunu göndermek yerine kargoyu bedava yapsaydı adam. Daha hoş olurdu. <laughs> Neyse, teşekkür ederiz yine de. Evet, ürünümüz mükemmel. Bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi McLaren F1 GTR. Kutusunda herhangi bir hasar var. Şurada bir hasarı bulunmakta. Kargo sırasında olmuş olabilir. Şimdi hemen iade ediyorum. Şaka yaptım, öyle bir şey olmaz. Bakın şurada kodu var. Neden bilmiyorum. Çok eski bir setten bu arada. Bakın British Horsepower yazıyor burada. Car Culture yazıyor. Bakın setin diğer arabaları bunlar. Sette de gayet güzel araçlar varmış. Ben de bu en iyi aracı almış oldum. Trendyol'da 1000 ya da 1100 liraydı. Ben de 400 lira görünce sevindim. Aslında yine pahalı fakat arkadaşlar daha ucuzunu bulamadım ve sonrasında aldım. Çok da bu araçtan yoktu. Yani bu nadir bir araç. Bu sefer gerçekten nadir bir araç aldım. Şimdi ben bunu alttan açacağım. Ya da açmayabilirim. Birazcık bu şekilde kalsın. Hayırlı olsun arkadaşlar koleksiyonuma. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ayrıca setin birinci aracı bu. Bu şekilde güzel bir araç. Çok detaylı ve Gulf dekalli olması benim daha da hoşuma gidiyor. Zaten bakın burada birkaç tane daha Gulf'li aracım var. Bir tane burada var. Hot Wheels'ta 2-3 tane var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok da güzel jantları var. Renk uyumu bayağı iyi. Renk yerleşimi de çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim tasarımını. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.